Selâmi Baba sokakta yürürken sağına soluna bakmaz, daima önüne bakarmış. Bir gün müritleriyle cuma namazına giderken halk kenarlarda ayağa kalkıp ona selamda saygıda bulunmak isterler. O mübarek de önüne baktığı için kenarda kendini selamlamak isteyen insanları görmezmiş. Selâmi Baba bir gün yine müritleriyle birlikte cuma namazına giderken yanındaki dervişlerden biri Selâmi Baba'ya, "Azizim, insanlar size saygıda bulunmak için ayağa kalkıyorlar. Fakat siz başınızı sağa sola çevirmeden yürüyorsunuz. Bunun sebebi hikmeti nedir?" diye sormuş. Bunun üzerine Selâmi Baba, "Evlat, bir daha selam vermek isteyenler olursa bana haber ver" demiş. 3-5 metre sonra yine halk ayağa kalkmış. Derviş buyurmuş, "Sultanım, bakın size selama durdular" dediğinde Selâmi Baba bir hikmet, bir himmet ve teveccühle dervişin gözlerindeki perdeyi kaldırır. Derviş Mehmet selama duranları çeşitli mahlukat olarak görür. At, katır, merkep, kedi, köpek gibi hayvan suretlerine girmiş olarak görür. Bu görüntünün üzerine derviş, "Ey ahali, sokaklara çeşitli hayvanlar dolmuş" diye feryat eder ve bağırır. Sokaktan kaçar ve camiye girer. Camide ezan okuyan müezzinin ve hutbe okuyan imam efendinin siretlerinden suretlerine yansıyan hayvani huyları görüp, "Manda ezan okuyor, deve hutbe okuyor" demeye başlar. Cemaat dervişi bir güzel döver. Derviş camiden çıktığı gibi doğru dergaha saklanır. Her tarafı yara bere içindedir. Bunun üzerine Selâmi Baba, "Oğlum geçmiş olsun, sana ne oldu?" dediğinde yediği dayağı anlatır. Selâmi Baba cevap verir. "Oğlum, bundan sonra benim selamıma karışma, olur mu?" der. O günden sonra Zat-ı Şerif'in ismi Selamsız Şeyh olarak anılır. Yine İstanbul'da bu zatın ismine hürmeten Üsküdar'daki bu semtin adı Selamsız olarak kalır. Cenab-ı Allah cümlesine rahmet eylesin. Himmetlerini inanan müminlerin üzerinden ayırmasın. Acaba Cenab-ı Allah bizim de kalbimizdeki, gözümüzdeki perdeyi kaldırsa dayanabilir miyiz? Sokağa, alışverişe, çarşıya, camilere gidebilir miyiz? Bunlara dayanabilir miyiz? Allah'a emanet olun, hoşça kalın.